Boğaziçi Otolastik'ten bugün zincir nasıl takılır arabaya onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi zincirimizi nasıl takılacağını size e, harfi harfine anlatıyorum. Şimdi zincir takıyoruz. Bu kabloyu arka tarafta olacak. Bu şekilde geliyoruz. Bunu buraya takıyoruz. Arkadaşlar. Bunu buraya takmadan bu olmaz. Bunu taktıktan sonra zincirimizi böyle alıyoruz. Böyle. Bu şekilde. Ve geliyoruz. Kelepçelerimizi kelepçelerimizi gerdirerek gerdirerek takıyoruz. Buradaki kelepçemizi alıyoruz. Arkadaşlar, bunu buraya takıyoruz. Ve bunu da alıyoruz. Böyle böyle bir dönüyoruz. Ve bunu da böyle buraya alıyoruz. Bu şekilde gerdirerek buraya takıyoruz. Bunu gerdikten sonra şunun boşluğunu da buraya alıyoruz. Ve zincirimiz hazır vaziyette, takılmış vaziyette bu şekilde, özellikle lastiğin üst kısmı ve kış lastiğimize hazır vaziyette zincirimiz takılmıştır. Mümkün olduğu kadar ne kadar gerdirirsek o kadar sağlıklıdır.
ENSONHABER bütün storelarda. Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. ENSONHABER. Tıklayın, haberiniz olsun.